Görebileceğiz?
Biliyorsunuz yerli otomobil çalışması TÜBİTAK'la başladı. TÜBİTAK bünyesinde başladı. TÜBİTAK belli bir mesafe kat etti. Ancak e, bilindiği gibi otomobil konusu aslında ticari ağırlığı daha fazla olan bir konu. Teknolojiden ziyade ticari ağırlığı daha fazla olan bir konu. Biz burada iş modeli konusunda bir çalışma yaptık. Yeni bir iş modeli belirledik. Burada özel sektörün önde olduğu, e, devletin desteklediği bir model söz konusu. Yeni iş modeline göre inşallah önümüzdeki günlerde e, yeni modelle birlikte bu çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye kendi otomobilini tasarlama, bir marka oluşturma noktasında iddialı. Bundan vazgeçmeyeceğiz ama e, iş modelinde bir e, düzenleme yapıyoruz. Bu da özel sektörün önde olduğu, devletin destek verdiği bir model olacak.
Daha belki e, konuşmalarda e, sizden evvel Sayın Fikri Işık e, Sanayi Bakanı iken e, bir meşhur baba yiğit tartışması vardı.
Evet, evet.
Kim bu işe e, sahip çıkacak, üstlenecek diye. An itibariyle kaç firma e, belli mi? Bu konularda bilgi vermeniz mümkün mü?
Şimdi görüştüğümüz firmalar var. Ee, onların müştereken bir e, oluşum, bir konsorsiyum oluşturmalarını bekliyoruz. Devlet olarak biz şeye karışmıyoruz. Yani siz şu firmalar birlikte olun demiyoruz. Hı hı. Onlar çünkü ticari bir konu. Ticari bir e, kar kazanç e, görmeleri halinde e, zaten ortaklık yapısını oluşturacaklar. Dolayısıyla e, ticari firmalarımızın e, müştereken çalışmalarını öngören bir konsorsiyum, e, bir ortak çalışma e, yapıyoruz. Şu anda yapıyoruz. E, bu aslında ortaklık sözleşmesinin imzalanması e, durumuna geldiğimizde, imza aşamasına geldiğimizde bunu kamuoyu bilecek. Şu anda kim olduklarını açıklamayalım.
Peki oraya ne kadar uzaktayız o imza aşamasına?
Çok yakındayız, çok yakındayız.
Peki kaç firmadan bahsediyoruz Sayın Bakan? En azından rakam verebilir misiniz?
E, üç ila beş arasında bir e, firma sayısı olacak.
Yerli firma, bunların ortak çalışması ilk yerli aracı ortaya çıkacak.
Yerli firma. Evet, ortak. Evet, evet, evet.
Peki tabii bizi izleyenler şimdi merak edecektir. Araç dizel mi olacak, elektrikli mi olacak, benzinli mi olacak? Çünkü bunlarda da değişim oluyor zaman zaman. Sizin gönlünüzden geçen nedir?
Şimdi aslında şöyle, otomobil dediğimiz konu tek marka, tek model değil tabii ki. Çok sayıda modelin olacağı bir markadan bahsediyoruz. Ee, burada esas şey, esas konu Türkiye'nin kendi markasını, e, kendi e, markasını ortaya koyması, çıkartması. Yoksa biz otomobil üretiyoruz. Türkiye'de bakın geçen sene yaklaşık bir buçuk, bir buçuk milyona yakın otomobil üretildi. Hı hı. Ve bunların da yüzde yetmişin üzerindeki satış, e, yurt dışına ihracatı yapıldı. Dolayısıyla bizim amacımız bir yerli otomobil üretmekten ziyade yerli bir marka oluşturmak.
E, bunun için de e, bir taksi modeli düşünüyoruz. Ticari taksi modeli düşünüyoruz. Ticari taksi modeliyle başlayıp daha sonraki e, işte A segmenti, B segmenti, C segmenti e, büyümeyi düşünüyoruz.
Peki o imza aşamasından sonra tabii bir de üretim aşaması olacak.
Evet.
İmzadan sonra ne kadar bir süreçte ilk olarak bu taksi modeli sokaklarımıza çıkacak size göre?
Şimdi hedefimiz iki bin on dokuz. iki bin on dokuzun e, Mart'ına e, yetiştirebilmek. Bu tabii firmalarımızın performansına bağlı, onların birbirleriyle entegre olmasına bağlı, altyapı kurmalarına bağlı. Fakat bizim hedefimiz iki bin on dokuz yılıdır.
Sayın Bakan, bir de tabii fiyatı söz konusu. Şimdi ben çocukluğumdan böyle kırk beş sene geriye gittiğimiz zaman, kırk beş elli sene geriye gittiğimiz zaman bir Anadolu örneği vardı. Ee, çok tuttu ee, ama daha sonra rekabet edemedi şu ya da bu nedenlerden ötürü. Hatta benim çocukluğumda ilk yerli araba deyince hep Anadolu akla gelir. Peki bu üreteceğiniz aracın e, rekabeti için fiyatı ne olacak? Edebilecek güçte olacak mı? Yani ne bileyim yabancı araçlarla rekabet edebilecek bir fiyatla mı piyasaya çıkacaksınız?
Ee, biz bu projede küresel bir başarı hedefliyoruz. Yani sadece Türkiye için otomobil üretmeyeceğiz, dünya için üreteceğiz. Örneğin ticari taksi modeli ürettiğimizde sadece bunu Ankara, İstanbul, Türkiye'deki şehirlerde değil, e, örneğin New York'a gittiniz, havaalanından indiniz, sizi e, bir taksi çağırdınız, sizi karşılayacak olan taksinin bir Türk modeli, bir Türk tasarımı e, markası olması kuvvetle muhtemel.